Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Türkiye açısından önemli gelişmelerin yaşandığı bir dönemde tabii ki Batı hattımızı ve Güney hattımızı, yani Doğu Akdeniz'de Ege'yi e, görmezlikten gelemeyiz. Kıbrıs'ta yaşanılan gelişmeleri sizlere uzun uzun aktarıyorum. Sanıyorum bu, bu ülkede ana akım medyanın hiçbir alakası olmadığı bu konuları bir tek ben size aktarıyorum gibi gelmeye başladı. Belki başka meslektaşlarım da bana katılıyorlardır. Yoğun çalışmaktan onları takip edemiyorum. Ama bir yönüyle baktığınız zaman bir durumla karşı karşıyayız. Bir, Kıbrıs'ın güneyi, Rum tarafı artık resmen Amerikan, İngiliz, Fransız işgali altındadır. Bakın bunu baştan söylüyorum. Öyle NATO mato değil. Bayağı bildiğiniz adamlar askerlerini şakır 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 yerleştiriyorlar. Bizim Lefke'nin üzerinden Fransız uçakları taciz geçişi yapıyor. Yiyecek sonunda bir tane füzeyi, ondan sonra Fransa'yla papaz olduk olacağız. Böyle bir durum var. Bu bir. İki, adam Dede Ağaç'a kadar gelmiş altmış beş kilometre sınırımda koskoca üs kurmuş, hala bana laf çakıyor. Hala Kıbrıs Ulusal Muhafız Ordusu'nu e, güçlendirmeye çalışıyor. Hala Fransa ile Amerika inanılmaz silah satıyorlar şey Yunanistan'a. Ve bu silahlar deniz donanma için ve donanma silahları. Şimdi bu yönden baktığınızda daha önce size bahsetmiştim. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci. Onun bu konuda yaptığı açıklamalar biraz kamuoyuna zayıf yansıdı. Biraz kabahat de benim, diğer yönlerine önem vermiştim ama bu açıklamalar da çok önemli ve o yüzden de sizlerle paylaşmayı düşündüm. Mavi vatan, mavi vatan. Mavi vatan bir kavram. Mavi vatan belki de bir ideoloji, doğru bir ideoloji ama mavi vatanın hakkını vereceksin. Nasıl vereceksin? Güçlü bir donanman olacak. Öyle böyle güçlü değil. Koskoca bir mavi vatandan bahsediyoruz. O donanmayı ayakta tutacaksın milli ve yerli imkanlarınla. Yunan gibi olduktan sonra mavi vatanın olmuş ne yazar? Yunanistan, Fransa'dan bir gün roket gelmese, Amerika'dan bir gün torpido gelmese bitti. Ama çok şükür. Şükretmek lazım. Şükretmek güzel bir şeydir. Türkiye açısından. Bakın, ikinci Roketsan'ın denizde ana silah sistemlerinin tümünü şu anda Türkiye ve Roketsan'ın yerlileştirmiş ve millileştirmiş durumda olduğunu belirtiyor. Tümünü.
Yani donanmamızın kullandığı mühimmatın tümünü, hepsini. Denizaltılarımızın kullanmış olduğu ana silah sistemi torpidolar, Akya torpidosu şu anda seri üretimde olan, silahlı kuvvetlerimizin kullandığı ağır sınıf dünyadaki benzer örneklerinden çok daha üst özelliklere sahip bir torpido sistemi. Bu alanda da bize çok ciddi yaptırımlar uygulandı ve bu yaptırımların sonucunda da aslında şu anda Türkiye ağır sınıf torpidosuna sahip olan ender ülkelerden bir tanesi oldu diyor. Çok güzel. Biz ender ülkelerden biriyiz. O torpido oraya üretimi bantını koyduğuna karşındakinin ne olduğu hiç önemli değil. Arkası geliyor çünkü. Yunanistan için torpidoyu aldın. Hadi kullanmaya başladın. E ne olacak? Devamı kargo uçağı bekliyoruz. Yok öyle bir hikaye. Denizin altındaki otonom sistemlerin, denizaltıların Türkiye'nin yol haritasında olan platformlar olduğuna dikkat çeken ikinci şöyle devam etmiş. Bunlara takılacak olan silahları geliştirme sorumluluğu Roketsan'da. Sadece Akya değil. Orka projemiz var. Orka hafif sınıf torpido ama akıllı bir torpido. Yeni teknolojileri içeren yapay zeka teknolojileriyle karşıdaki hedefi algılayabilen ve onu sadece sadece bertaraf etmekte değil, takip etmek gerektiğinde angaje olma gibi özellikleri kendi bünyesinde barındıran bir teknoloji platformu. Bu anlamda Roketsan şu anda Türkiye'nin sahip olduğu torpido teknolojisinin tümünü geliştiren bir kurum. Bu alana yatırım yapmaya devam ediyoruz diyor. Devam ediyor sonra. Bakın ne sistemler var. Ne sistemler. Midas sistemimiz hem hava savunma füzelerini hem Çakır ve Atmaca gibi füzeleri atabilen sistemler milli olarak geliştirildi. İstanbul Fırkateynimizin üzerinde şu anda başarıyla hizmet veriyor. Uçan platformlarda lazer güdümlü UMTAS füzemiz, tank savar füzemiz, Çakır seyir füzemiz bu platformlardan atılabilen füzeler. Denizin altından üstüne, hatta hava sahasına kadar büyük bir alanı mavi vatanımızın korunması anlamındaki bütün vurucu gücü Roketsan ana silah unsurları açısından tamamlanmıştır diyor. Tamamlanmış, artık daha fazlasına gerek yok. Yani tabii ki var da günün gelişen şartları ve teknolojisi çerçevesinde, ama şu anda Türk donanması, T C G Anadolu'yu, İstanbul Fırkateynini yapan tersanelerini ve tersaneleriyle ve onun devamında onların sefere çıkması, görev emrini almasından sonra bütün bu gemilerimize yerleştirdiğimiz silah sistemleriyle tamamen milli ve yerli bir kimlik kazanmış durumdayız. Bunu bilerek e, söylüyorum. O yüzden yolları açık olsun e, ve e, denizlerde görev yapan şu andaki ailelerinden uzak, e, seferlerde olan e, gemicilerimize, denizcilerimize çok çok sevgilerimi, millet adına saygılarımı iletiyorum. Gerçekten donanması bir güçlü, güçlü bir Türkiye, güçlü bir Türkiye'dir. Denizlerden kopmuş, denizlerdeki iddiasını kaybetmiş bir Türkiye, güçsüz ve yaralanabilir bir Türkiye'dir. Bunları düşünmeden edemeyeceğiz. Hoşça kalın.